Merhaba herkese, eğitim kanalınızdan sevgiler, saygılar. Yine böyle öğrencilerimizin hayatını kolaylaştıran bir içerikle karşınızdayım. K Y K burs kredi sorgulama nedir, ne işe yarar? Detaylarına bir bakacağız. Bakın arkadaşlar, ilginç mesajlar alıyorum. Diyor ki öğrenci arkadaşlarımız, ben burs aldığımı zannediyorum aylardır, meğer ben kredi alıyormuşum. Bunu nereden öğrenebileceğiz? Bursumuz krediye dönüştü, bizim haberimiz bile yok. Biz burs alıyoruz diye gidip A T M'den çekiyoruz ama belki kredi alıyoruz. İşte bunun sorgulaması E-Devlet üzerinden yapılıyor. Nasıl yapacağız? Bir ikincisi, vakıf ve derneklere burs başvurusu yaparken bizden diyorlar ki burs ya da kredi almadığınızı, K Y K'dan almadığınızı gösteren bir belge istiyorum sizden. İşte bu durumlarda E-Devlet'e giriyoruz ve E-Devlet üzerinden K Y K burs kredi sorgulama yapıyoruz. Tabii bu sorgulamada detaylara da ulaşıyoruz. Örneğin aldığımız kredinin ne kadar zamandır aldık, ne kadar zamana kadar alacağız. Mesela en son ne zaman alacağım diye soranlar oluyor. İşte hepsi bu adreste. Hemen bakalım, E-Devlet'e giriyoruz. Şifrelerimizde arama butonuna K Y K burs kredi sorgulama yazdığımızda zaten karşımıza çıkıyor. Buradan detayları inceleyebiliyoruz. Bu arada yeni bursları takip ediyorum. Yeni burs duyuruları olduğunda hemen karşınıza gelip sizinle paylaşacağım. Ve bu arada yatay geçişler ve YÖK'ün üniversitelerin aldığı yeni kararlar, yönetmeliklerdeki son gelişmeler, kaçırmamanız gereken temel bilgiler arkadaşlarımızla paylaşılmaya bu kanalda devam edecek. Bildirimleriniz açık olsun. Hoşça kalın.